La si do re do re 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 la si do re. Adım Hacı e, Şulan, e, Cizre Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nde müzik eğitmenliği yapıyorum. Burada verdiğimiz çeşitli derslerimiz var, kurslarımız var. Üniversite sınavlarına, özel yetenek sınavlarına hazırladığımız arkadaşlarımız da var.
Bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Ben Deniz Rüzgar, El Cezeri Korosu üyesiyim. Burada eğitim görmekteyim yedi aya yakındır. Ee, üniversiteye yönelik eğitimler alıyorum burada. Gitar eğitimi, bağlama, şan eğitimi, e, koro üyesiyim burada. Ee, ücretsiz bir şekilde eğitim alıyoruz burada Hacı Şulan hocamızla beraber. Ee, birçok öğrenci ile beraber burada işte etkinliklerimiz oluyor, e, konser verdiğimiz zamanlar oluyor.
Tam anlamıyla e, e, gençlerimize e, ön ayak e, olduğumuz bir e, noktadayız. Çeşitli kurslarımız var. Müzik kurslarımızda bağlama eğitimimiz, gitar eğitimimiz, e, şan, ses eğitimimiz, üniversite yönelik e, e, özel yetenek sınavlarına hazırlık, koro eğitimimiz, yani e, toplu halde beraber kurduğumuz bir Ercezeri korumuz var.
Ve ben Miraç Akbaş. Burada El Cezeri Korosu'nda eğitim alıyorum. Koro derslerinde şan, ritim, bağlama, gitar derslerinde katılıyorum. Cizre'de böyle faaliyetlerin olması bizi çok gerçekten mutlu ediyor. Biz de bundan yararlanıyoruz. Konser veriyoruz, işte değişik etkinlikler yapıyoruz. Burada da El Cezeri Korosu'nda Hacı Şulan hocamız bir de gönüllü arkadaşlarımızla birlikte ders alıyoruz. Bir de bağlamada, koroda çalıyoruz.
İşte.
Mezun ettiğimiz birçok öğrenci kardeşlerimiz var. Ee, tekrardan bize katılmak isteyen kardeşlerimiz varsa bekliyoruz. Ee, bütün bu kurslarımızdan yararlanmak isteyen kardeşlerimiz varsa yararlanabilirler. Ee, Cizre Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde onları bekliyoruz.